Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Şehrin doğası çok güzel. Dolayısıyla İstanbul'la ulaşım konusu hava yoluyla zaten çok iyi bir bağlantı vardı ama karayoluyla da bu iş hızlandıktan sonra İstanbul'da ciddi bir ilgi buraya artmaya başladı. Göçten ziyade daha çok gidiş gelişler çok hızlandı. Öbür tarafta da tabii burada bir yatırım, başta gayrimenkul olmak üzere yatırımla ilgili talep de arttı. Bunu beklemek çok doğal zaten. Ama önemli olan hani bunu doğru yönlendirmek, doğru yönetebilmek. Şeyden sonra, otobandan sonra özellikle çok ciddi manada konaklama talebinde bir artış var. Şehrin gastronomisi Türkiye'de en iddialı şehirlerden birisi. Hal böyle olunca insanlar burada işlerini bitirdikten sonra biraz daha dinlenmek ve hoşça bir yemek yemek istiyorlar. Onun sonunda da İstanbul'a gitmek yerine konaklamayı tercih ediyorlar. Lokma Türkiye'de her yerde yapılabilen bir ürün ama İzmir lokması dediğimizde aslında iki şey İzmir lokmasını ayırıyor. Bir, bu şehirde bir lokma geleneği ve ritüeli var. Dolayısıyla her şeyden önce insanlar bu lokma ile ilgili bir hayır yapmak istediklerinde, bir iyilik yapmak istediklerinde, bir hoşluk yapmak istediklerinde ya da herhangi bir etkinlikte bunun bir parçası olarak da sıcacık o an orada lokma döktürülüyor. Dolayısıyla burada da lokmada da ikinci olarak yapılış şekli den kaynaklı bir özelliği var. Tabii her şeyden önce ustaların mahareti, çünkü çok yapa yapa artık çok pratiği gelişmiş, çok rekabet artmış, çok tercih edilen bir ürün olduğu için artık insanlar onun kalitesini, farklılığını biliyorlar. İkincisi Kullanılan malzemeler açısından kalitede ödün vermiyor ustalarımız. Kullanılan hamuru, süt ya da yoğurtu, pişirilen o kızartılan yağın kalitesi ve yağın bayat olmaması, ona çok dikkat ediliyor ve tabii pişme süresi. Yani çok çiğ bırakırsanız tadı tuzu olmayacak. Böyle çok kıtır kıtır ondan sonra ama ayarı da kaçmadan, rengi çok koyuya gitmeden böyle nar gibi kızarıp ondan sonra özenle hazırlanan ve kıvamı doğru hazırlanan şerbetle buluşturulup insanlarımızın damak beğenisine sunuluyor.
Lokma bizim İzmir Ticaret Odası'nın girişimleriyle tescillenmiş, coğrafi işareti alınmış bir ürün. Yani bu ürünü daha önce biz buranın kültüründe, geçmişinde, mirasında hayır olarak yapılırdı. Yani o kadar çok sevildi ki, o kadar çok şey oldu. Bu bizim ülkemizin içerisindeki sınırların içerisinde de her tarafa yayıldı. Ve bu sefer bu kültürün yanında bir ekonomik katkısı oldu. Bu ülkemize yayıldıktan sonra çok sevildiği için, sevilen ve kolay yapılan bir ürün olduğu için aynı zamanda bizim yurt dışına giden, Türkiye'de giden halkımıza da orada görüyoruz yani açılan dükkanların falan hepsinde lokma yapıp dağıtıyorlar. Yani bu Avrupa'da da, Amerika'ya gittiğimde de ben lokma dağıtıldığını gördüm. Yani bizim Türklerin orada lokma dağıttıklarını da Amerika ziyaretimde şahit olmuşum da. O beni gururlandırmıştır yani.
İzmir lokması normal olarak un, şeker, tuz, maya karışımından olan basit bir tatlıdır aslında. Şerbet ile tüketilir. Orijinali böyledir. Osmanlı dönemlerinde şerbet yerine üzüm şırası, pekmez kullanılıyormuş. Şimdi günümüzde normal şeker, su, biraz limon suyu koyup şerbet hazırlıyoruz. İsteğe göre tarçın kabuğu çok yakışıyor. Günümüzde artık kiloya dikkat etmekten mi diyelim, şeker hastalarının tercihinden mi diyelim, lokmanın şerbetsiz olarak tüketilmesi de bir hayli artmıştır. Bu da aynı zamanda pişi dediğimiz hamuru yağda kızartıp o şekilde beyaz peynirle, tulum peyniriyle tüketilen kahvaltıda özellikle tüketilen güzel bir yiyecektir.
İzmir coğrafi işaretli lokma tatlımız un, şeker, tuz, maya, sudan yapılan bir güzel bir tatlımızdır. Güzel bir lokma, içi boş, içini boşaltmış bir şekilde çıtır. Ağzınıza aldığınızda şöyle şurubu tam damlayacak şekilde atacaksınız ağzınıza. Çok güzel.
Her şeyden önce bir lezzet, bir gönül zenginliğini temsil eder. Yani insanların iyilik yapma, ikramda bulunma ile ilgili dışa vurumu bu. Yani herhangi bir darlandıklarında ferahlamak için, iyilik yapmak istediklerinde, birilerine bir şey vermek istediklerinde yaptıkları bir ritüel. Dolayısıyla özünde iyilik, hoşluk olan, yardım etme, destek olma duygusu olan bir gelenek. Bu geleneği tabii ağız tadıyla, kaliteli bir yiyecekle buluşturunca hem ruha, hem damağa, hem de mideye hitap ediyor.
Biz de yurt dışına gittiğimizde o ülkenin, gittiğimiz şehrin yemek kültürünü tanımak istiyoruz. Ve tabii ki doğal olarak yurt dışına gelen misafirlerimiz de buraya geldiği zaman kendi şehrimizin yemek kültürünü tanımak istiyorlar. Biz de bu konuda her türlü desteğimizi sağlıyoruz yani.
İzmir lokmasına talep çok arttığından dolayı bunu yapan ustalarımız daha geliştirerek makineler yapmış. Makineler hem halka hem saray lokma, yuvarlak misket olarak hızlı ve aynı şekilde, aynı boyutta ürünü çıkartabildiği için çok sayıda üretim yapabiliyor. Çok yerde üretim yapabiliyor aynı zamanda. İşte diyelim saat 11'de, sabah 11'de bir sokakta hayır yapıyor. Bakmışsınız bir saat sonra öbür sokakta başka bir hayıra geçmiş. Bir saat sonra bakıyorsunuz başka sokakta karşınıza çıkıyor. Bu da işi kolaylaştırdığı için makineler hem zamandan, hem görüntüden, hem şeklinden, hem lezzetinden aynı standartta olduğu için daha da iyiye doğru gidiyor.
Yani lokma tatlımız güzel, çıtır ve hafif olmasından ziyade diğer tatlılara nazaran daha hafif, daha bir masum bir tatlımızdır. Çünkü içerisinde herhangi bir margarin ve katı yağ içermez. Sıcak tüketilir ve günübirlik olan bir tatlıdır. Ve dışarıdan gelen misafirlerimiz, turistlerimiz de lokma tatlısını gayet güzel bir şekilde beğenip artık eskiden mesela sadece hayırlarda üretilen bir tatlımız olduğu için yani günübirlik çıkarmaya da başladık ki misafirlerimiz, yurt dışından gelen turistlerimiz bu lezzetten faydalansınlar diye.
Tüm coğrafi işaretlerde olduğu gibi bunda da demek ki bu ürün bu şehre has farklı bir özelliği var. Bunun bu şehre has bir özel kalitesi var anlayışı bizim lokmamızın diğer şehirlerde yapılan lokmalardan birisi olmadığı, herhangi bir lokma olmadığı, özellikli olduğu algısını getirdi. Öbür tarafta da lokma hem hızlı yapılabilen hem ucuz, pratik ve her yerde ulaşabileceğiniz, özellikle sokak lezzeti anlamında çok kolay ulaşabileceğiniz bir ürün olduğu için onun sıradanlığı biraz daha kaliteli bir ürün olduğunu ortaya çıkardı coğrafi işaretle birlikte.
Bu ürünlerin yerel üreticilerin de korunmasını sağlar. Ben size farklı bir şey anlatayım. Yurt dışında mesela fuarlara çok sık gittiğimiz, ürünlerimizi tanıttığımız fuarlar var. O ülkelerde işte o büyük elçiliklerimizde, ticari ateşlerle, konsolosluklarımızda onlarda bir resepsiyon programı ayarlıyoruz. Ve oradaki hangi ülkeye gitmişsek oradaki o ülkenin içerisindeki iş insanlarını o bizim ülkemizde yaşanan coğrafi işaretleri ve bizim yemek kültürünü o resepsiyonda hem iş toplantısı hem de kendi şehrimizin, kendi ülkemizin ürünlerini orada hem yerken hem ticaret hayatımızdaki ürünleri de tanıtıyoruz. Yani bunun içerisinde lokmayı da mesela oraya gittiğimiz zaman tatlı olarak çok beğenilen ürünlerin başında. Yani biz bunları yaparken artı bunları da yapıyoruz yani.
Biz çalıştığımız tesiste sağlık turizme dayalı çalışıyoruz. Genellikle İskandinav ülkelerinden bize misafirlerimiz geliyor. Sağlık amaçlı geliyor. Bu gelen misafirlerimize başta İzmir coğrafi işaretlerini almış ürünler olmak üzere Osmanlı mutfağı, Türk mutfağı olsun. Her gelen misafirimize gruplar şeklinde uygulamalı olarak bu yemekleri yapıyoruz ve kendilerine de denetiyoruz. Lokma bu işe daha çok uygun olduğu için biraz da şov kısmı var işin tabii ki. Canlı bir şekilde beraber yapıyoruz, beraber tadına bakıyoruz, onlara yaptırıyoruz. Sağlık turizminde bir de şerbeti yani hafif olduğu için İzmir lokmasını tercih ediyoruz. Her gelen misafirlerimize tattırmaya çalışıyoruz.
Lokma tatlısını ustalarımızdan öğrendiğimiz gibi gelecek nesillere de elimizden geldiği kadar tarifini değiştirmeden, orijinalliğini değiştirmeden öğretmeye çalışıyoruz. Kaybolacak bir tatlı değil ve değiştirilecek bir tatlı da değil. Güzel bir tatlımız.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.